Uzun zamandır beklediğimiz melee koleksiyonunun oynanış görüntüleri geldi arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en iyi yelpaze bıçağı olabilir. Özellikle mor rengi ve oyuncu kartlarına bayıldım diyebilirim. Ancak bu söyleyeceğim şey sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz set sadece Çin'e özel geliyor. Sormak istediğim şey şu: sizce bu yapılan şey ayrımcılık mı? Bu video özel üç arkadaşımıza bin sekiz yüz elli V P hediye etmek istiyorum. Her birimiz skinlerle oynamayı çok seviyoruz. Özellikle yeni bir set ya da yeni bir koleksiyon geleceğini duyduğumuz zaman ufak da olsa heyecanlanabiliyoruz. Bugün ise arkadaşlar belki de bu zamana kadar gelmiş geçmiş en iyi yelpaze tarzında olan bıçak skini oyuna eklenecek. Ben ilk gördüğüm zaman gözlerime inanamadım. Aşırı hoşuma gitti ve çok güzel bir bıçak skini. Ve gerçekten de çoğu kişinin hiç düşünmeden bu bıçağı satın alacağına adım kadar da eminim. Şu an söyleyeceğim şey belki de sizleri ufak da olsa üzebilir. Çünkü bu görmüş olduğunuz yelpaze koleksiyonu sadece Valorant Çin bölümüne özel olarak oyuna ekleniyor. Yani kısaca arkadaşlar sadece Çin'de olan arkadaşlarımız bu bıçakla oynayabiliyor. Tabii ki de tek bununla da kalmıyor. Birbirinden güzel oyuncu kartları, yani mesela şu anda görmüş olduğunuz oyuncu kartının güzelliğine bakar mısınız? Ben bugüne kadar buna benzer bir oyuncu kartı görmedim oyunda. Eminim daha güzelleri de mutlaka gelmiştir. Ama şu iki tane oyuncu kartının güzelliği de tartışılır. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz ve fikirleriniz nelerdir çok merak ediyorum. Ta ki videoyu izleyen arkadaşlarımız da bir o kadar merak ediyordur. Bu yapılan şey bir ayrımcılık mı yoksa olması gereken bir durum mu arkadaşlar? Bunu da belirtirseniz çok mutlu olurum. Yani bana göre bu yapılan şeyin arkadaşlar yüzde ellisi bir ayrımcılık, yüzde ellisi de normal diyebilirim. Çünkü şu anda dönüp baktığımız zaman oyuna eklenen setleri görebiliyoruz her birimiz. Yani bu kadar güzel bir bıçağın bence de bize gelmesi gerekiyordu. Normalde bugüne kadar hiç böyle bir şey yaşanmamıştı. Belki aramızda şu an Çin'e özel gelmiş bazı skinleri hala hatırlayan arkadaşlarımız da mutlaka vardır. Mesela bir tanesi Ejder koleksiyonu. Oyunun ilk başlarında tamamen Çin yeni yılına özel oyuna eklenmişti. Şu an olduğu gibi sadece Ejder versiyonunda Çin bölümüne özel olmuş olsaydı Ejder diye bir set belki de oyunda yoktu. Aynı yelpaze bıçağında olduğu gibi. Hani bilmiyorum, belki de şu anda bu koleksiyonu görüp üzülen arkadaşlarımız vardır veyahut da satın almak isteyen arkadaşlarımız da çok fazla vardır. Ah keşke, nerede? Keşke şu bıçağı biz de alabilsek. Alamıyoruz ama. Bu sizlere bahsetmiş olduğum yelpaze koleksiyonunda toplam iki tane renk seçenekleri bulunuyor. Default hali bile benim oldukça hoşuma gitti, bir hançer görünümüne sahip. Özellikle bu morumsu olan geliştirilmiş halini de aşırı beğendim. Bir tanesinin rengi kırmızı, alevimsi hoş bir havası var arkadaşlar. Diğeri ise benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi oldu. Bu morumsu rengi, yani şu çekiş animasyonuna bakar mısın? Sallama animasyonları, çıkan efektler, her şey mükemmel. Riot getir bunu. Vallahi kızıyoruz biz topluluk olarak ya. <laughs> Hem efektleri hem görselleri inanılmaz güzel. Yani şu an diyebileceğim tek bir şey var. Keşke Riot böyle yapmasaydı da biz de bu skinlere sahip olabilseydik. E tabii ki bunlarla da kalmadı. Setin içinde verilen oyuncu kartlarından toplam dört tane daha var arkadaşlar. Ve spreyler de buna dahil olmak üzere. Böyle gördüğüm zaman üzülüyorum şu an açıkçası. yirmi T L daha ucuza V P alabiliyorsunuz desem, on beş yirmi T L daha ucuza V P almak isterseniz ucuz pinden alışveriş yapabilirsiniz. bin sekiz yüz elli V P iki yüz elli iki T L'den iki yüz T L'ye satın alabiliyorsunuz. Devasa bir indirim bence. Ürünleri sepete ekleyerek hiç beklemeden ışık hızında teslim alabiliyorsunuz desem ne derdiniz? Ayrıca site içinde işinize yarayabilecek farklı ürünler de mevcut. Bununla beraber Valorant kategorisinde de birden fazla ürünler de bulunmakta. Ucuz pinden alışveriş yapan bir arkadaşımıza beş bin beş yüz elli V P hediye etmek istiyorum. Yapmanız gereken sadece ucuz pinden herhangi bir ürünü satın aldıktan sonra Discord'da bulunan satın aldıklarım bölümünde paylaşmanız yeterli olacaktır. Şimdiden ucuz pinden V P alıp beni destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yani bu iki tane oyuncu kartından çok fazla bahsetmiş olabilirim ama bahsedilmeyecek gibi değil. Onun yanında verilen spreyler de buna dahil olmak üzere. Belki de şu an çok şey söylemek istiyorsunuz ama <laughs> Olmuyor. <laughs> Size her şeyini gösterdim. Bir şey unuttum arkadaşlar. O da bıçağın sesi ve tonlamaları, yani animasyon sesleri diyelim daha doğru olur. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu set sadece yüz V P.
Lan gidecek ülke mi var? Nereye gitti? Bir insana bu zulüm olmaz. Ama uyandırdınız.
Eminim şu an ikimiz de böyle bakışıyoruz. Niye bakıyoruz mesela? yüz V P doğru duydun. Keşke size sadece bu anlattığım şeylerle kalsa. Valorant'ın Çin sürümünü birazdan gördüğünüz zaman belki de bazı arkadaşlarımız V P N ile Çin'den hesap açarak o eğlenceye katılmak isteyecekler. O eğlenceyi tatmak isteyeceklerdir. Hani adamların gerçekten bunu yaptığına bile inanamadım. Sanki Valorant değil farklı bir oyun içindeymişsin gibi hissettiriyorlar. Mesela en basit verebileceğim bir örnek. Hepimizin şikayetçi olduğu o mağaza market bölümü. Çin sürümünde arkadaşlar mağazada bulunan vitrine üç adet koleksiyon geliyor. Set diyeyim daha doğru olur. Ve mağaza bölümünün vitrinine gelen setlerin süresi ise dört beş gün. Yani dört beş günde üç tane set tekrardan oyuna dahil ediliyor. Bu sayede mesela bir skin haftalarca, aylarca beklemek zorunda bile kalmıyoruz. Onun dışında ise benim oldukça fazla hoşuma giden bir olay var. Eminim siz duyduğunuz zaman da sizlerin de hoşuna gidecektir. Neden gerçek oyuna da böyle bir şeyler gelmiyor diyebilirsiniz. P U B G Mobile'de olduğu gibi insanların gruplarına katılabiliyorsunuz. Arkadaş dahi eklemeden sohbet muhabbetleri edebiliyorsunuz. E tabii ki troller de bunun içine dahil olmak üzere. Mesela oyunda ne kadar kişi aktifse hepsini görebiliyorsunuz. Lobilere katılabiliyorsunuz. İnsanlarla beraber sohbet muhabbetler edebiliyorsunuz. Ayrıca yetmezmiş gibi Valorant'ın Çin sürümünde kendi profil isminizi de oyuna ekleyebiliyorsunuz. Yani bir nevi P U B G'ye uyarlamışlar. Zaten yüksek bir ihtimalle arkadaşlar yapımcısıyla ortak çalışıyorlardır diye düşünüyorum. Belki de bu size anlatmış olduğum gruplar veyahut da sohbetler, lobiler bazı arkadaşlarımıza gerçekten de absürt gelmiş olabilir. Hani F P S tarzı bir oyuna bu tarz şeylerin gelmesi ne kadar normal diyen arkadaşlarımız da olacaktır. Gelirse çok mükemmel olacak diyen kişiler de vardır. Ama aslında şöyle düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Şu an dönüp baktığımız zaman oyunda gerçekten çok sıkıcı bir durum var. Ve bununla beraber Valorant oynayan kişi sayısı da gün geçtikçe daha da azalmaya başladı. Bunun en büyük sebebi ise oyuna adam akıllı bir yenilik gelmemesi. Tamamen bundan kaynaklanıyor. Ama Çin sürümünde olan şeylerden biz de yararlanabilseydik nasıl olurdu? Eminim çok eğlenceli olurdu. Hem lobi sohbetleri, hem lobi trolleri, ne bileyim profil resimlerine saçma sapan ama komik resim koyan kişiler bile olacaktır. Böyle bir şey gelirse eğer. Tabii şu an gelir demiyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir şey gelecekse bile iki üç yılı var ve iki üç yıla kadar Valorant'ın ömrü var mı yok mu inanın ki tartışılır. Benim görüşüm şahsen oyunun çok fazla bir ömrü kalmadı. Ya tabii ki de hiçbir oyun bir anda bitmez. Ama gün geçtikçe ne kadar fazla oyuncu kaybederlerse bu Riot için gerçekten büyük bir kayıp olacaktır. Ha bir de Çin sürümünde şöyle bir şey var. Hatırlarsanız Valorant Go bir X koleksiyonu oyuna eklenmişti. Orada çok güzel uğurluklar var. Jett'in uğurluğu var, Killjoy'un uğurluğu var, Reyna'nın uğurluğu, bir sürü karakter uğurlukları. Ve bunları da etkinlikten bedava alabiliyorsunuz. İşin garip kısmı da bu. Çok süper bir şey değil mi bence? Hani bedava alabiliyorsun yani hiç para vermeden. Hani bizimkiler sadece biliyorsunuz ki bir tane pes getiriyorlar. Toplam içinde kırk tane radyanit veriyorlar. Bir de adamların verdiği şeylere bak. Bilmiyorum gerçekten Kızıyorum ama. Bir de az önce bir şeye denk geldim. Biliyorsunuz ki oyuna giriş yaparken bizleri bir arayüz karşılıyor. Yani şu Çinlilerin yaptığı arayüze bakar mısın? E baktığınız zaman sağ tarafta bir şey göreceksiniz. Doğru tahmin ettiğiniz arkadaşlar. Daha demin söylemiş olduğum gibi P U B G'nin yapımcısı ve Çin Valorant'ın yapımcısı beraber çalışıyor olabilirler. Buradan da bunu anlıyoruz. Yani ne kadar güzel bir iş çıktığını ortaya. Ne diyelim ki arkadaşlar, umarım ki bir fikir değişikliğine giderler de bu koleksiyona herkes sahip olabilir. Ayrıyeten bahsetmiş olduğum gibi bin sekiz yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken ufak da olsa bir bilgi sahibi olabilmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.